Şart sunarak ilk defa sadrazam olan kişi Köprülü Mehmet Paşa'dır. Bunun sebebi ıslahatlara uygun ortam oluşturmak, can güvenliğini sağlamaktır. Çünkü ondan önceki Tarhuncu Ahmet Paşa idam edildi iyi işler yaptığından dolayı. Köprülü Mehmet Paşa ekonomiyi düzeltiyor, devletin alacaklarını alıyor, memur sayısını azaltıyor. Çanakkale Boğazı'na kadar gelen abluk altına alan Venedikleri geri püskürtüyor. Köprülü Mehmet Paşa iyi işler yapınca bunun oğlu da iyi diyorlar ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa getiriliyor. O da iyi işler yapıyor. Vasvar Antlaşması'nı imzalayan o. Yani Uyvar Kalesi'ni fetheden, Avrupalıları Uyvar önünde bir Türk gibi deyimini söylettiren, yirmi dört yıldır alınamayan Girit Adası'nı almıştır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa sorulabilir. Lütfen dikkat edelim. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa iyi işler yapınca aynı sülaleden Amcazade Hüseyin geldi. O da iyi işler yaptı. Son olarak Merzifonlu Kara Mustafa Paşa geldi. Aslında o da iyi işler yapmıştı ancak ikinci Viyana kuşatmasında totemleri yüzünden, geç kalması yüzünden Viyana kuşatması başarısız oldu. Bu yüzden Viyana önlerinde